Benim dayım sordu.
يا سودة يا عبده.
Hangi dayı?
Görünmez akşamın ufkundayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayız.
Akıllık gibi başa alacağım.
Anlaş anlaş dışarıdan geliyor. Dışarıdan geliyor. Adam viraj dönerken beni vurdu.
Safe'te misin?
Tavası var anlaş. Tavayla geliyor.
Güvenli bir yere geç.
Aha,
Bu adam AK'yi bulmuş da mermilerini nereye atmış acaba? Abi AK'yi güzel tamam bulmuş da mermilerini ne yaptın ya? Yedin mi anasını satayım?
mermileri bende bende.
AK'nin mermileri sende mi?
He.
Ulan versene madem.
Gel vereyim.
Ne yapacaksın sen bu AK'nin mermilerini?
Adam. Dedim adam zaten bari vuramasın beni. Karşı karışıyor.
Marked a location.
Aşağı düştüm, aşağı düştüm.
Nereye atladı?
Aşağı düştüm.
Ah be adamı da görüyorum ha.
Aha kili ben aldım.
Rushladılar. 0.45 mermi var mı belki?
Aha. Sen kimsin?
Silahın var mı?
Var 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 var. Yasama yürütme. Yargı.
Yok. Bende yok lan.
Bir dakika, bir dakika. Adam gördüm. Ananı.
Geliyor kayaya doğru geliyor.
Canım yok ki.
İşte pompalı atacağım adamı.
Aldım onu da aldım.
Lan lootlatırlar mı acaba? İzin verirler mi?
Sargıma yok, izin vermezler. İçeri gir, içeri, tekrar içeri gir. Görmüyor musun adamda AK var. Şu flaşı alayım da belki lazım olur.
Ben bu camla pompalı oynayacağım.
Aha.
Ben de geleceğim.
Mermim bitti ha. 4 mermim kaldı vallahi. Geliyor geliyor.
Ben sana
Baydım lan. Şurada şurada şurada.
Marked a location.
Vurun ağzına.
iki tane yedi. İki tane daha yedi.
0.45 falan bir şey var mı ya?
Yok. 5 tane pompalı mermisi var çantada.
F-16 A4'ü var, almadım. Kaç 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 kaç.
Allah'ım UMP. UMP buldum.
Tamam. Bitti herhalde ya. Ya da pusuyor mu ki?
Ya son adam vardır benim.
Ne bitmesi? Ben şuradan beri açılıyor.
Marked a location.
Mantarın yanından beri. Eğil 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 eğil. Nerede? Lan! Mantarın yanında.
İkisi öldü mü?
İkisi öldü. Çok korktum.
Var mı var mı? Arda silah var mı?
Bota kaç kaç kaç.
Lan çekil çekil çekil. Ya bot. Andaç.
Nerede bu?
Vallahi bilmiyorum.
Vurdum ona, vurdum ona.
Onu vurdum, botu mu?
Onu vurdum onu. Bot nerede?
Pompalısı olan biz olmalı burada.
Bitti mi? Rahat.
Bence bitmedi. Pompalısı olan biri vardı.
Abi loot'a ne zaman geçeceğiz? Lan burada bir ara bot vurduyduk biz.
Tamam hadi aha, aha burada burada.
Ha bir tane de burada.
Oğlum sen beni perdeledin. Ben senden geçemedim ha.
Orada öldük dedim ha. Anasını satayım.
Vallahi geçirmedin ki sen beni.
Babadan ne yapayım? <laughs> Yerdeyim.
Ya kaybol git oğlum, uzaklaş yanımdan. Kaçamıyorum ki.
Nasıl kaybolayım? Adam neredeyse kaybedecekti ama beni komple.
Lan diğeri o. Oğlum o mantardaki iş vardı ya.
He.
Benim çatıştığımda var ya SK-12 varmış. O ağzıma bir çaksa giderdim ben ha.
Ha önümüzde dur. Adam var.
Oha.
Hazır ol.
SK'lı işte bu.
Ben yerim lan onun MK'sını.
Ama kimle çatışıyordu lan? Ama ben bunda MK sandım lan, DP'ymiş.
Drop neredeydi ki? Aa, drop'un orada araba var. Ha, vurmuş herhalde, bak şurada bir leş var.
Marked a location.
Bunları indirmiş ya.
Lan drop nerede?
Andaç bana mı soruyor?
Denizde mi acaba ya? Allah Allah.
Kör gözünü.
Hay bu gayayı buraya koyanın.
Vallahi ben gördüm orayı ya.
Aha.
Çatışıyorlar. Araba.
İndi indi, camda camda.
Haydi.
Adamı ne güzel çatıştık bak.
Bunun arkadaşı nereye gitti lan?
Aha burada. Adamı ezecektim de ezemedim ya.
Lan ben senin vurduğun diğer adamı görmedim ki.
O sana sıkıyordu, ben de ona sıkıyordum. Motor motor.
Araba. Devam et, devam et. Ona başkaları sıkıyor, bana sıktılar.
Biliyorum, gördüm, şu evdeler. Anladın mı hangi evde olduklarını? 3 katlı.
Ha, ha aşağıda tamam. Geri kalanlar nerede?
Bak iyi oradalar. Tekerlekten vurdular.
Lastiği vurdurdum be. Alandan çıkacağım.
Geri gidiyorum ya alana. Alanda hesaplaşırız. Aynen, onlar alan değil. Ve biz alanız. Yani bu ne demek oluyor? Gel hele gel gel. He, sen şimdi nane yemedin mi?
Marked a location.
Durdular. Yo, devam ediyor motor. O dağa çıkıyor.
Marked a location.
Gördüm. Onlar işte.
Onlar mı onlar?
Tepemizi alıyorlar.
Onlar.
Belki onlar değildir.
Onlar.
Alanı oynayalım ya, bekle bakayım.
Dur Batu, araba geldi. Het yedi be.
Benden deydi bu.
Nereye gitti? Bir araba daha gidiyor.
Marked a location.
Dur.
Durdu mu?
Ya bir sal be. Bayıldım ya. Sislemen lazım. Abi beni bir salın be. Adamı vuruyordum ya. Bok yedik.
Alana arkadan gideceğiz. Bizim araba iş görür mü ya?
Yok hiç görmez.
Tepeden alıyorum ben alanın içine.
Marked a location.
Tamam.
Tamam mı?
Yok bana değil.
Aha gördüm burada.
Marked a location.
Gördüm.
Veriyoruz mu spreyi?
Yok yok bizi kesiyorlar.
Aynen.
Sen koş, ben koruyacağım.
Yedirdi.
Sıyırdı. Şey verdi. Bizi sokmayacaklar.
Aynen amaçları o.
Aha arkaladılar onları.
Tamam. Hadi biz alana girelim. Onlar arkalandı. 15 saniye.
Tepede de adam var ha ona göre.
Alan geliyor. Bu alan bizi bayar çünkü. Geliyor. Gelme. Allah beni aldı içine. Bayağı da uzatmış lan.
Vardık. Aha buggy. Atla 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 atla.
Çabuk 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 çabuk. Alana düşeceğim. Hadi.
Gir içeri, içeri gir. Evin içine gir, evin içine gir, evin içine gir.
Şöyle.
Aha gördüm gördüm.
Nerede işaret at?
Marked a location.
İkisi de orada.
Gösterme gösterme. Ananın görmüşler. Hadi. Hadi be alan be, yüzüme gül be. Çok iyisin be. İşte bu. İşte öyle çıkamazsın.
21 kill'lik güzel bir maçtı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi günler, bay bay.